Aslım? İyi misin?
Hocam, iyiyim. İyiyim hocam. Sadece nefes, nefes almakta.
Dur tamam konuşma dur. Gel şöyle. Gel şuraya gir. Gel. Otur. Dur. Ben sana bir su vereyim. İç şunu. İyi misin?
İyiyim. İyiyim hocam.
Aslım bu ne öksürük? Nefes bile alamıyorsun.
Hocam, astım var bende. Ve aslında çocukken vardı. Annem doktora götürdü. O zaman geçti ama ara ara tekrar ediyor böyle.
Ha. Stres de tetikler biliyorsun değil mi?
Evet, o da olabilir hocam.
Aslım. Aman diyeyim. Şakası yoktur bu illetin ha. Dikkatli ol.
Yok hocam, bendeki öyle şiddetli değil. Hem nereden geldiği de meçhul. Ya normalde kalıtsal oluyormuş bu astım. Aileden geliyormuş ama benim ne annemde var ne de babamda. Bir tek ben.
Ailede başkasında yok yani. Öyle mi?
Yok hocam. Çok garip değil mi? Hocam, bir daldınız.
Ha? Yok canım. Üzüldüm sadece. İnşallah tekrar etmez. Dur hatta. Al. Bunu yeni aldım. Daha kullanmadım hiç. Tekrar ederse kullan.
Yok hocam, hiç gerek yok. Ben alırım sonra.
Al dedim. Bende var yedekleri. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Benim dersime mi giriyorsun?
Evet hocam.
Hadi. Geç kalırsan almam dersi ha.
Tamam.
Hediye. İç ilacını da saatini geciktirmeyelim.
Niye zahmet ettin abla, ben alırdım.
Aman sen de. Ne zahmeti canım. Ha. Hediye bak ne diyeceğim. Raziye geldi. Biz dışarıda oturuyoruz. Sıkıldıysan falan gel. Azıcık kafan dağılır.
Abla şimdi benim hiç kafam kaldırmaz. Malum Raziye Hanım'ın çenesi biraz fazla.
Sus sus.
Zaten çok başım ağrıyor. Ben biraz daha dinleneyim.
İyi tamam. Ama bak dediğim gibi sıkılırsan dışarıdayız yani. Açmayacak mısın?
Eh. Ozan gel biz şöyle geçelim.
Nesi var Aslı'nın? Konuştun mu hiç? Canı sıkkın gibi. Babasıyla ilgili mi?
Yo. Yani ben sordum ama bana bir şey söylemedi. Ben de üstelemedim. Sen de boş ver bence.
Affedersiniz, geç kaldım.
Geç bakalım. Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta nerede kalmıştık? Biri hatırlatsın hemen.
Gitti mi Raziye Hanım?
Gitti gitti. Aman işi varmış. Sen ne yaptın? Aradı mı Tarık Bey? Açsaydın be Hediye. Belki de adam önemli bir şey söyleyecekti.
Korkuyorum abla. Şüpheleniyor belli ki. Ya anladıysa Aslım'ın kızı olduğunu, benim kızım mı diye sormak için arıyorsa ne yaparım ben?
Yahu dün siz karşılaşmadınız mı zaten? E söyleyeceğini söylemişsin. Daha ne soracak canım?
Bilmiyorum ki. Düşündükçe aklım çıkıyor.
Hediye. Bir daha ararsa aç bence.
Cumhuriyet döneminde Roma oldukça fazla genişlemiş ve genişlemenin sosyolojik ve ekonomik sorunları baş göstermiştir. Bu sorunlarla uğraşmak Cumhuriyet müesseselerini yıpratmıştır.
Nereden geldiği de meçhul. Ya normalde kalıtsal oluyormuş bu astım. Aileden geliyormuş ama benim ne annemde var ne de babamda. Bir tek ben.
Ailede başkasında yok yani. Öyle mi?
Yok hocam. Çok garip değil mi?
Bu dönem Roma hukukunun gelişmesini ve kökleşmesini sağladı. En son burada kalmıştık hocam.
Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim.